Ayrıca Başbakan Erdoğan'ın yaşanan maden faciası ile ilgili bunlar olağan şeylerdir. Bunun yapısında, fıtratında bunlar var. Hiç kaza olmayacak diye bir şey madenlerde yok demesi acımasız ve kalpsiz bir şahsiyetin zırvasıdır. Başbakan benzer ifadeleri on yedi Mayıs iki bin onda Zonguldak'taki Türkiye Baş Taş Kömürü Kurumu Karadon Müessese Müdürlüğü'ne bağlı bir maden ocağında kaybettiğimiz otuz kardeşimizin arkasından da söylemişti. Bu nasıl bir fıtrattır ki sürekli olarak madencilerimizi vurmaktadır? Bu nasıl bir olağan şeydir ki sadece emeğiyle geçinen vatan evlatlarını vurmaktadır? Başbakanın fıtratında hortumlayarak zenginleşmek, Somalı ma- madencinin fıtratında toprak altında can vermek vardır. Başbakanın fıtratında koruma ordusuyla gezmek, önüne gelene tokat atmak, suçsuz günahsız vatandaşlarımıza galis küfürler savurmak, Somalı madencinin fıtratında kömürden rızkını çıkarırken zehirlenmek vardır. Başbakanın fıtratında aşağılık müşavirlerinin yerde kıvranan insanlara tekme vurması, Somalı madencinin fıtratında ödenmeyen banka borçları ve hayat pahalılığı altında ezilmek vardır. Başbakanın fıtratında milyarca lirayı götürmek, Somalı ve Zonguldaklı kardeşlerimizin fıtratında madene gömülmek vardır. Bu nasıl bir fıtrat, fıtrat, fıtrattır? Bu nasıl bir talihtir? Bu nasıl bir düzendir? Başbakan Erdoğan Soma'ya gitmiş ve terör estirmiştir. Yaslı Somalılara meydan okumuş, tepkiler karşısında öfke nöbetleri geçirmiştir. Neredeyse ulu orta vatandaşlarımızla yumruk yumruğa kavga etmeye bile niyetlenmiş, ringe çıkan boksörler gibi gardını almıştır. Başbakan Erdoğan'da merhamet, anlayış, tolerans kalmamıştır. Her tepkiyi hükümetine ve kendisine darbe olarak gören ucube bir fıtrata mahkum olmuştur. Hükümet ve yandaşları utanmasa Soma'daki maden felaketini paralel örgüte dahi havale edecek, iş kazasını sabotaj olarak yorumlamayı arttıracak, sürdürecektir. Başbakan Erdoğan manen bitmiş, aklen tükenmiş, kalben iflas etmiştir. Başbakan Erdoğan Soma'daki kayıpları normal gösterebilmek için bin sekiz yüz altmış iki, bin sekiz yüz altmış altı, bin sekiz yüz doksan dokuzda İngiltere'de, bin dokuz yüz altıda Fransa'da, bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz altmış üçte Japonya'da, bin dokuz yüz kırk iki ve bin dokuz yüz altmışta Çin'de, bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz yetmiş beşte Hindistan'da yaşanan maden kazaları ile ilgili örnekler vermiştir. Bu misallerin veriliş ve anlatılış şekli Türkiye'yi nasıl bir kafa yapısının yönettiğini göstermektedir. Yani Başbakan'a göre üç yüz bir işçimizin ölümü sıradandır ve literatüre uygundur. Allah'tan Başbakan on dördüncü yüzyılda Avrupa'yı inim inim inleten veba salgınından bahsetmemiştir. Allah'tan Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra dünyayı kasıp kavuran ve milyonlarca insanın ölümüne neden olan grip salgınının aklına, gel-, aklına gelmemiştir. Başbakan eğer durdurak bilmeseydi, eğer önüne koyulsaydı Titanic isimli yolcu gemisinin bin dokuz yüz on ikide buzdağına çarpmasıyla denize gömülen binlerce kişiden bile örnekler verebilirdi. Nasılsa saçmalamak moda ve maliyetsizdir. Nasılsa başbakanın yalan yanlış sözlerinden, ipe sapa gelmez konuşmalarından yandaş taife bir hikmet çıkaracaktır. Yüreğimizi ateşe veren maden yıkımını Batı ülkelerinde yaşanan on dokuz ve yirminci yüzyıllardaki kazalarda mukayese etmek, tek, tekerleği bulan ilk insanla aya çıkan ilk insanı kıyaslamak veya atı evcilleştiren ilk insanla otomobili yapan ilk insanı karşılaştırmak kadar hezeyan ötesidir. Başbakan hangi çağda, hangi yılda yaşadığını unutmuş. Zamanda yolculuk yapayım derken yanlış butona basmış ve duvara toslamıştır. Gelişmiş ülkelerde çok düşük seviyelerde olan iş kazaları artık bir övünç konusu değil, insani bir ödev ve mecburiyet olarak addedilmektedir. Açıkça söylüyorum, Başbakanın fıtrat dediğine gelişmiş ülkeler cinayet demektedir. Tedbir olmadan tevekkülün yararı olmayacaktır. İşte Başbakanın anlamadığı da budur. Muhterem arkadaşlarım, yaşanan acıyı istismar etmek için hazır kıta bekleyenler Somalıların hayatını zehir etmiştir. Soma'nın karantinaya alınması, giriş ve çıkışların kontrollü yapılması, ganimet avcısı fırsatçıların eseri, sonra da hükümetin korkaklığıdır.